Her Müslüman namaz kılmak zorunda mı? Tabii ki de evet. Yüce dinimiz İslam'ın kurucusu önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın kurmuş olduğu dinin daha sonra 4 halife dönemi, Emeviler, Abbasiler, Memlükler, Osmanlı hükümdarlığı gibi bir sürü devletin hizmet ettiği bu dinin daha sonra <coughs> Müslüman topraklarının fakir topraklar olması, ateizmin hızlıca yükseliş göstermesi seni üzmesin kardeşim. Üzüleceğin tek şey imansız ölmek olsun. Bugün konumuz namaz. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de cehenneme gidenlerin apaçık bir şekilde namaz kılmayanlar olacağı belirtilmiştir. Ömür çok uzundur dostlarım. Şimdi çocukluk dönemini hepiniz hatırlarsınız değil mi? Çocukluk dönemi çok tatlı. Tebrikler, öldün dostum. Artık dünya ile ilişkilerin kesildi. Nasıl yani? Onca hayatım, sevdiklerim, işlerim, kariyerim, dostlarım bu kadar mı? Onlar Allah'tan başka veliler edindiler öyle mi? Halbuki asıl dost ve koruyucu Allah'tır. Ölüleri de O diriltecektir ve onun gücü her şeye yeter. Madem ölüm vardır, aşklar, sevdalar, mutluluklar, sevinçler, zenginlikler, saadet burada hep yarım kalır. Dünya bizimle hiç anladın ama evlenmez. Cesedi insan havaya, suya, gıdaya muhtaç olduğu gibi ruhu insan da namaza muhtaçtır der Risale-i Nur 9. sözlerde. İnsan ruhu namaza mı muhtaçtır? İyi ama benim namaza karşı olan ihtiyaç duygum yok ki. Hiç sıkıntı yok kardeşim, o yollardan ben de geçtim. Ben de hissediyordum öyle bir zamanlar. Hastalanmışsın dostum. Tedavi zamanı. İnsan ihtiyaç üzere yaratılmıştır. Her ihtiyacını karşılarken de ona göre yazılım yapılmış bir lezzet almaktadır. Örneğin çok terlemiş bir insanın susaması suya olan ihtiyacını gösterir. Ve o insan suyu içince de ayrı bir lezzet alır. Oh be dedirtir. Acıkan bir insan yemek yemeye olan ihtiyacını gösterir. Yemek yerken ayrı bir lezzet alır. İnsan fıtratı gereği ihtiyacı olan şeyi giderirken lezzet almaktadır. Bizim namaza karşı ilgisiz durmamızın aslı mahiyeti namaza olan ihtiyacımızı görmezden gelmektir. Bizim namaza ne ihtiyacımız var? Bu sorunun cevabı aslında Allah'a imandan başlar. Bir başka zaman o konulara da ayrıca değiniriz. Şimdi namaz dediğimiz olayı örneklerle tanımlayalım ki kafamızda tam otursun. Bir gün evde otururken padişah seni sarayına davet ediyor. Koskoca padişahın davetine gitmek icap eder. Padişah seni başına alıp dertlerini dinlemek istese ve sen de tüm sıkıntılarını hükümdara bildirsen, o günden sonra eşe, dosta, akrabalara ve herkese anlat anlat bitiremeyecek kadar sevinirsin. Ölümlü bir padişah 40 yılda bir senin derdini dinleyince bu kadar sevinen bir insan nasıl olur da günde 5 kere hususi görüşmek gibi bir namaz ibadetini bizlere veren Allah'a karşı huzuruna gitmez? Onu da kendisi cevaplasın. Harbi ya, çok garip değil mi? Kainatı yaratan gücün gündeminde biz varız, bizim gündemimizde 3 kuruşluk dünya meseleleri. <sighs> Her neyse, devam edelim. Bir yazıda okumuştum. Öleceğini bilen tek canlı insandır, o da hiç ölmeyecekmiş gibi yaşar diye. İnsanlar ölmeyecek gibi mal, mülk, servet vesaire biriktirebilir. Ancak bunlar kabrin kapısından öteye geçemez. Bir öğretmen 200 lira için 1 saat ders anlatır. Bir berber 300 lira için 1 saat ayakta adamı tıraş eder. Üstelik bizim ülkemizde 8-10 saat çalışılmaktadır.
Günde kazanacağı garanti olmayan dünya için 8-10 saatini feda eden bir insan nasıl olur da %100 kesin bir cennet ve affedilme müjdesinin yer aldığı namaz ibadeti için 24 saatten yalnızca birini veremez? Ateist arkadaşları ayrı tutarak bu videoyu izleyen Müslüman kardeşlerim, o bir saati verirsen emin ol hiçbir şey kaybetmeyeceğin gibi Allah ile samimi bir yaşantıya da girersin. Ha şunu da ekleyeyim. O bir saati namaz yerine neye verirsen ver, namazdan daha kıymetli bir iş yapamayacaksın. Şimdi namaz kılmayan bir adam ben kılmıyorum diyor. Zannediyor ki kendi kılmadığı için huzura gidememiş. Olay hiç de böyle değil. Dünyada o kadar zahmetli işleri yapan bir insan, o kadar bedeni zahmetli işleri yapan bir insan namaz gibi kolay bir ameli yapamamasındaki problem başkadır.
Allah seni huzuruna kabul etmemiş. Sen zannediyorsun ki ben bugün namaz kılmadım, kılamadım. Alakası bile yok. Böyle bir konuyu konuşma bile. Allah seni layık görüp huzuruna almamış. Sen huzurdan red için ne yaptın, ne yaptın? Sen asıl onu bul.
Ne kadar ağır değil mi? Ben bazı şeyler yapıyorum ve yaptığım ahvaller Allah'ın hoşnut olmayacağı davranışlar. Ve en sonunda Allah diyor ki bu kulumu ben huzurda istemiyorum. Ve bizi sabah namazına uyku bahanesiyle, öğle namazına okul bahanesiyle, ikindi namazına iş bahanesiyle, akşam namazına unutma bahanesiyle, yatsı namazına yorgunluk bahanesiyle bizi huzuruna istemiyor. Beni istemiyor, başkalarını istiyor. Bu adaletsizlik değil mi? Dediğinizi duyar gibiyim. Hayır. Allah adlı mutlaktır. En adaletli odur. Allah bu dünyada kalbini hırs kaplamamış, fesatlık bürümemiş, fitne sokmaya çalışmayan daima masum ruhları huzuruna alır. Yani insanın namaz kılması için aslında en temel olarak namaz haricindeki dünya yaşantısını her an Allah'ın görüp gözettiğini bilmeli ve ona göre düzeltmelidir. Hal ve hareketlerini rızayı ilahinin takdirini kazanan her insan namaz kılma şerefine nail olur. İlk önce namaz kılmak için, yani maneviyatta yükselmek için içimizdeki putları kırmamız gerekmektedir. Günümüz putları cahiliye dönemi putları ile aynı olamasa da aynı işleri görmektedir. Örneğin el ne der putu vardır. El alemin sözlerini Allah'ın sevgisinin önüne koyan bu putu kırmak gerekir. Namazı engelleyen ne varsa aslında o bizim putumuz olmuştur. Çünkü fıtrat gereği Allah'a tapmamız, ona kulluk etmemiz gerektiği o saatlerde biz ne ile meşgul oluyorsak haşa Allah'ın yerine koyup ona taptığımız halini almaktadır. Günümüz putları çoktur. Nefis putu, mal putu, ekran putu, dünya putu vesaire. Mekke fethi gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Mekke fethedildikten hemen sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı ilk iş Kabe içindeki putları kırmak olacaktır. Kabe içindeki putlar kırıldıktan sonra ise Mekke nurani bir şehir olmuştur. Yani kardeşim, Allah'a kulluk edeceksen, namaza başlayacaksan o kalpte kimseyi Allah ile aynı seviyeye düşürme. Bak şimdi dünyaya geldin.
Seni yokluk içinde var etti. Dağ, taş olabilecekken seni en şerefli varlık olarak birisi sana insanlığı hediye etmiş. Gözünü açtın ve merhamet yuvası anne. Koruyucu, çınar ağacı bir baba. Sağlıklı bir vücut. Kardeşim iki gözünü ver sana İstanbul'u verelim. Kabul etmezsin. Çünkü sende İstanbul'dan daha değerli nimetler vardır. Aklını ver sana cenneti verelim. Bunu da kabul etmezsin. Akılsız cennet ne işe yarar? Bak sende cennetten de pahalı nimetler mevcuttur. Şimdi sana söylüyorum. Fakir misin, zengin misin? Sende parayla alınamayacak şeyler var. Rakamlara sığmayacak kadar zenginsin. Bunları verenin hiç hatırı yok mu? İnsan bütün nimetlerin Allah Azze ve Celle'den olduğunu bilse, öğrense der ki Ya Rab emret, ne diyorsan yapalım. Tek isteğim huzuruma gelmen. Yani namaz namaz. O sonsuzluğa açılan kapı vazifesi yapan seccadeyi serip nimetlerin şükrünü yapmak gerekmektedir. Allah kendine bu kadar ibadet ettiriyorsa kibirli değil midir? Hayır, değildir. Bakın dostlar, kibir büyük olmayanın kendisini büyük göstermesi anlamına gelmektedir. Hangi büyüklük Allah'ta yok? Mümkün değil. Her büyüklük ona aittir. Allahu Ekber'dir. Yani Allah'ta kibir olamaz. Dostlar, aslında namaz bir başka deyimle aslında net bir şekilde sadakat demektir. Yani namaz eşittir sadakat desek yalan söylemiş olmayız. Sabah namazı uykunun en tatlı yerinde Allah'ı seçmek sadakatidir. Öğle namazı günün koşuşturmasını bırakıp Allah'a dönmektir. İkindi namazı yorgunluğa rağmen huzura durmaktır. Akşam namazı günü bitirmeden Rabbini unutmamaktır. Yatsı namazı herkes uykuya çekilirken Allah'ın huzuruna çıkmaktır. Evet dostlar, bu videoda anlattığım bütün detaylı anlatımların hepsini topladığım bu kitabımı sizlere söylemek istedim. Ey Nefsim Sat Kendini adlı bir kitap yazdım arkadaşlar. E-kitabım olarak satıştadır. Lakin ücretsizdir. Evet, tamamen ücretsiz bir şekilde veriyorum. Kimlere veriyorum diye soracak olursanız Instagram hesabımızı takip eden herkese, DM kutusundan yazan herkese bu kitabın PDF'ini direkt gönderiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah her şeyi gönlünüze göre versin. İki cihanda da mutlu olmanızı temenni ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Eyvallah.